Hazreti Ayşe validemizden yine rivayet olunmuş ki la tüşgilu kulûbeküm bisebbil mülûk. Kalplerinizi, gönüllerinizi hükümdarlara sövmekle meşgul etmeyin. Velakin tekarrabu ilallahi. Aksine Allah'a yaklaşın. Biddua lehum. Allah'a, onlara dua etmek suretiyle Allah'a yakın olun. Bak, onlara dua edildi mi yakın oluyor insan. Ya'tufullahu kulûbekum aleyhim. Yani festekîmü yüstekîmü. Allah sizin kalplerini, e, onların kalplerini size karşı muhabbetle doldurur. Öyle hareket ederseniz diyor. Festakimu, siz doğru yolda olun. Yestakimu, onlar da doğru yolda olurlar. Kema tekûnü yuvella aleyküm. Siz nasıl nasıl iseniz öyle kimseler sizi idare eder. Layık olduğunuz idareyle idare olunursunuz. Kema tedînü tüdan. Nasıl davrandıysan sana öyle muamele yapılır. El cezâ'u min cinsil amel. İnsanın karşılaştığı karşılık yaptığının yaptığına muvafıktır. Sen ne yaptıysan onu görüyorsun. Allah her şeyi adaletle yapıyor. Diye böyle bir hadis-i şerif geldi. Bir edep öğreten hadis-i şerif.